Kaç öğrenci alacaksınız hocam?
30 öğrenci alacağız bu sene.
Ne kadarı burslu?
Bunun 10 tanesi burslu, geri kalanları da %50 burslu. Yani tam ücretli, tam ücretli yok bizde.
Zaten sizde burssuz öğrenci yok. Şimdi hocam şimdi 20 bin üyeli bir ticaret odasından bahsediyoruz.
Evet.
Orada da bir onların da desteği devam ediyor değil mi? Sürüyor.
Kesinlikle zaten bizim okulun hani etkinlikleri noktasında biz KTO Karatay Üniversitesi diyoruz mecburen. Ve de çok severek. Niye Konya Ticaret Odası'nın üniversitesiyiz biz? O nedenle bizim attığımız taş ilgili yere gidiyor. Az önce söylediğim gibi. İş dünyası bize bir talepte bulunuyor. Biz de onu yapıyoruz. Yani akademik boyutunu yapıyoruz.
Evet.
Onun için bütün değilse bizde iki kere staj var mesela. İki kere staja gönderiyoruz çocukları. Konya Ticaret Odası olmasa yapamayız.
Yapılmaz tabii.
Yapamayız.